Amacımız yoğunluk, sınırımız doğallık mottosuyla çıktığımız bu yolda genel olarak işlemlerde öncelik olarak doğallığa önem veriyoruz. Çevreden aldığımız yorumlarda şöyle deniyor, işte yok işte doğal gözükmüyor, işte seyrekliği işte çok fazlaydı, niye o kadar işlem yaptınız? Ya bunu genelde yapan kişilerin yorumlarındaki e, saçlara baktığımız zaman e, kişinin hiç saçı dökülmemiş, bir tane teli önünden açılmamış ve hani anadan doğma Allah'tan olma bir saçla e, bu kişilere yorum yapıyorlar. Ama saç dökülmesi erkekte bir e, nasıl söyleyeyim bir uzuv kaybı niteliğinde olduğu için yaptıran kişinin psikolojisini çok fazla anlamadan dışarıdan yorum yapıyorlar. Bizim burada yapmamız gereken şey ve dikkat ettiğimiz şey kişinin çıplak alanının göze çarpmayacak şekilde günlük hayatını devam ettirebilmesi. Yoksa zaten bizim de hani e, tanrıcılık oynama, işte baştan yaratma her şey gibi bir amacımız yok burada. Burada sadece ortalama bir görüntü çıkartıp şuradaki çıplak alanı kapatıp biraz daha doğal bir görüntü yaratıp kişinin günlük yaşamını ve sosyal kalitesini yükseltecek bir şekilde bir sonuç ortaya çıkartmak. Ama tabii ki de kişinin gençliğindeki gibi, ilk halindeki gibi hale dönmesi kesinlikle mümkün değil. Bu ekimle de mümkün olmuyor.
Tabii.
İlla ki bir yapaylık illaki ortada oluyor. Ama mümkün olduğunca biz yüzde altmış, yüzde yetmiş biraz daha üst bölgeyi kapatıp biraz daha günlük hayatta kişinin önüne engel çıkabilecek veya seyrekliğini ona hatırlatmayacak şekilde bir yoğunluk yaptığımız için günlük yaşam biraz daha normale dönüyor. Yani biraz daha günlük yaşamda kişi bunu görmeden, eksikliğini hissetmeden yaşıyor. Bizim amacımız sadece bu. Amacımız komple kafayı boyayıp komple işte yoğun olsun, hiçbir şey gözükmesin mottosuyla biz bu yola çıkmadık. Bu zaten gerçekçi olmayan bir istektir. Böyle umutlarla zaten kesinlikle işlem yapılmaz. Yaptığımız şey sadece kişinin var olan açıklığını, çıplak derinin görüntüsünü belli bir şekilde toparlayıp bunu günlük hayatta kişilerin, dışarıdan bakan kişinin, karşıdan bakan kişinin, kişinin saçlarına odaklanmadan onunla iletişim kurabileceği bir şekildeki hale getirmek. Bizim de bu e, yaptığımız işlemde de Ümit Bey aynısını yaptık. Çok aşırı bir seyrekliği vardı. İki ekim yapmıştı. Bunu bizim toparlamamız için yüzde otuz olan seyrekliğin üstüne bir yüzde otuzda birazcık biz koyduk. Bunun üstünde yapabilir miydik? Daha da yoğun yapabilir miydik? Yapardık ama bu sefer yoğunluktan çok fazla uzaklaşmış olurduk.
Doğallıktan da kaçmış olurdu o zaman.
Evet, doğallıktan da kaçmış olurdu. Yaptıracak kişilere mümkün olduğunca beklentilerinin ve ümitlerini bizim anlattığımız seviyede tutmaları ve ileride bundan rahatsızlık duymamaları açısından bu ölçüde, bu çerçevede gitmelerini tavsiye ediyoruz. Güzel günlerde kullanmasını diliyoruz Ümit Bey'e.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık gerçekten.
Rica ederim.
Geldiğim için gerçekten mutlu oldum ve emeğinin karşılığının yani Verdiğimiz miktar gerçekten çok çok cüzi bir miktar kalıyor. Yani insanın mutluluğu var sonuçta burada.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.